Sinan, takip ediliyorsunuz. Akif peşinizdekileri etkisiz hale getirmek için harekete geçti. Bir adamımız uzak takipte.
O zaman adamınıza söyleyin müdahale etsin. Ne bekliyorsunuz?
Sizin bizim tarafımızdan korunduğunuzun anlaşılmaması gerekiyor.
Sakin olun. Talimatları yerine getirirseniz sorun çıkmayacak.
Dinliyorum.
Arkanızda iki araç var. Araçları teker teker biz olduğumuz anlaşılmayacak şekilde etkisiz hale getireceğiz. Hızını arttırmadan, dikkat çekmeden arabayı Şile yoluna doğru çevir.
Tamam.
400 metre sonra Şile sapağı var.
Anlaşıldı. 400 metre sonra sapaktan dönüyorum.
Haydar, pozisyonun ne?
Uzak takibe devam ediyorum. Kavşağa uzaklığım 1 kilometre.
Sen o sapaktan çıkmayacaksın.
Akif, Haydar'ın önünde bir kestirme var.
Hızlanıp diğer sapaktan önlerine geçeceksin. Araçlardan birini kaza süsü vererek etkisiz hale getireceksin.
Anlaşıldı.
Önümüze çıkabilirler. Dikkat edin.
Tamam efendim.
Haydar ilk soldan çık, hızlan. 3 kilometre sonra önlerine çıkmak için ileride bekle. Sana harekete geçeceğin zamanı söyleyeceğim.
Tamam.
Arayı kapatmaya başladılar.
Araç zırhlı. İzimizi kaybettirmeyi deneyebiliriz.
Kesinlikle öyle bir şey yapmayacaksınız.
Kavşağa yaklaşıyorum. Beklemeye geçiyorum.
Çarpışmaya 1 dakika.
Haydar hazır ol.
30 saniye. 15 saniye. 5 saniye.
Akif, çarpışma gerçekleşmedi.
Arkadaşlar başarabilecek mi?
Başka şansları yok.
Bu şansa bırakılacak bir mevzu değil Polat Alemdar.
Takibe devam ediyorum.
Hayır, sen oyundan çıktın.
En azından uzak takip yapabilirim.
Hayır dedim Haydar. Görürlerse deşifre oluruz. Hayır.
Akif, ne yaptığını biliyorsun değil mi?
Murat'ı kaybedeceğiz.
Ne yapmamı istiyorsunuz?
Müdahale etmeni.
Beni neden Aksaçlı seçtiniz?
Senin liderliğine inanıyoruz.
Ben de Akif'e inanıyorum.
İnancını sınayacak zaman değil. Eğer yanılıyorsan her şeyi kaybederiz.
Eğer müdahale eder, KGT'nin kendine olan güvenini sarsarsak onları kaybederiz. Onları kaybedersek asıl o zaman her şeyimizi kaybederiz.
Muhabbetinizi bölmek istemem ama yaklaşıyorlar.
Çapraza alacaklar.
Dayanın, gelmek üzereyim.
Ara yola girmek zorunda kaldım.
Akif, o yol 2 kilometre sonra bitiyor.
Görüyorum. Devam et Sinan. Arkandalar.
Devam et Sinan. Devam et diyorum, arkandalar.
Köşeye sıkıştık. Ne yapacağız?
Devam et diyorum Sinan.
Yol bitiyor Akif, durmak zorundayım.
Uçuruma doğru sür.
Saçmalama Akif. Bizi öldürecek misin? Adamlara engel ol.
Sinan dediğimi yap.
Araba durursa ölürsünüz. Sinan dur.
Hızını arttır. Uçuruma doğru devam et. Devam et.
Sinan dur. Dur Sinan. Sinan.
Akif. Akif dur. Akif. Akif.